Merhaba. Şimdi Erayon'a geldim Gülce'yi ziyaret. Şimdi bir de el salla. <laughs> Böyle. Merhaba. Bugün bir dakika, kamerada tozlar var. Bugün cuma. Sabahtan gittik, nikah tarihimizi aldık saat 7.30'a. Oradan çıktım, Gülce'ye kahve içmeye gittim. Gülce'de kahve içtikten sonra kuaföre geldim. Biz şimdi annemle biraz gelinlik ve nişanlık bakacağız. 1-2 saat. 1-2 saat bunları baktıktan sonra saat 5.30 gibi yüzük bakmaya gideceğiz, alyans. Gülcelere tabii ki Mardelus. Bakın İzmir'de de nadir, Karşıyaka'da nadir bulunan kiliselerden biri. Kilise sokağının arkasındayız şu anda. Sonrasında da bir manikür pediküre gideceğim. Şöyle açayım. Saçlarımı kestirdim. Manikür pedikürümü yaptırdım. Ve bayağı bir verimli bir İzmir günü oldu. 2 hafta içi gelmişiz. Yarım günde izin almışım. Anca yetiştirebildik her şeyi. Şimdi annemle 2 tane gelinlikçi var Karşıyaka Bostanlı'da. Gelinlik bakacağız o ikisine. Akabinde de Batu'yla alyans bakmaya Mardeluz'a gideceğiz Karşıyaka çarşıda. Aldım Mamito'yu.
Ha?
<laughs> Gelinlik bakmaya gidiyoruz. Sisters ve Peri gibi'ye bakacağız. Ne haber anne?
İyilik.
Vloglarımda olmaya alıştın mı?
Çok alışmadım.
<laughs> Olsun ama en azından gülümsüyor yine de yani.
Yorum yapmayayım istersen. Kötü reklamını yapmış olurum yoksa.
Yine de gülümsüyor. <laughs> En azından hiç yoktan iyidir. Merhaba. Şimdi eve geldik. Peri gibi kapanıyordu. O yüzden Peri gibideki gelinliklere bakamadık. Sisters'a baktık. Oradan da bir izlenimimiz olmuş oldu. Henüz böyle tam anlamıyla tamam bu dediğim bir gelinlik çıkmadı. Hep böyle bunun burasını bunun burasına diyorum. Vakko'daki o bir tane kabarık kabarık bir gelinlik var ama Gökçe Bahadır'ın giydiği gelinliğe çok benziyor. Ve onu beğendim. Eğer kıra uyar mı ona çok emin olamıyorum. Kıra uyarsa ona bakacağız. Bakalım. Daha bitmedi. Yani bu arada nişan için de biraz elbise baktık. O da tam oturmadı. Şimdi annem, abim, ben yemek yiyeceğiz. Bugünlük böyle olsun. Bugün yine yoğun bir gündü. Sonra kesin annem Survivor izler akşam. Ben de İzmir'e geldikçe <laughs> Survivor izleyicisi oluyorum. Arkadan beni yine görüyor olabilirsiniz. Böyle. Bugün de böyle geçti. Yarın yine yoğun bir gün olacak bizim için. Sabahtan Batu'lara kahvaltıya gideceğim. Bugün yüzük bakmaya gidecektik, gidemedik. Yarın kahvaltıdan sonra yüzüğümüzü alıp umuyorum ki Ayvalık'a gideceğiz arkadaşlarımızla tatile. 2 tane arkadaşımızın doğum günü. Yine zaten görüşürüz.
Günaydın. Çiçeklerimi aldım. Aysel teyzelere kahvaltıya geldim. Bugün cumartesi, yepyeni bir gün. Neden video editine vakit bulamadığımı bu videolarla da görmüş oldunuz. Editleyemedim. Çok yorgundum. Bakalım bugün yine seri bir gün olacak. Alyansları hallettik. Ölçülerine baktık, modellerimizi seçtik. Pazartesi annem alacak zaten nişan gününe kadar. Annem de duracak yani tepsiye yerleştirileceği için. Bu işte tamam. Sabah kahvaltımız da bitti. Şimdi Ayvalık'a doğru yola çıkıyoruz. Oy, seni. Fındık mı bu?
Köpek sıçan bildiğin lağım faresi. Hiç de korkmuyor ha.
Dişlemez değil mi bize?
Yok. Ha, atlar üstüne.
Ya nasıl içiyor suyu? Kıyamam, mamadan da yesin bari. Değirmen kafe var. Şu değirmen, evet.
Öyle mi?
Çok güzel yapmış, restore etmişler. Koç Müzesi dediğim Koç'un. Hello.
Reçete
Neredeyiz Gülce?
Cunda'dayız. Tam olarak 26 Mart Cumartesi günü.
Cunda'ya geldik.
Hava çok güzel.
Öğle saatlerinde 2-2.30 gibi.
Evet.
Baksanıza ben kışa geliyorum sanıyordum.
Hava çok güzel.
Cıbıl cıbıl olduk.
Vallahi kazaklarla piştim.
Birazdan şimdi bir yerlerde bira.
Taş kahveye oturacağız.
Taş kahvede. Taşkahve'de bira var mı ya?
Var var, bira var, Ayvalık tostu var.
Bira, Ayvalık tostu.
Her şey var.
Görüşürüz. Acıktıysan acıktın, Ayvalık tostu yiyeceğiz burada. No. O arkada kaldı Barış, arkada kaldı. Ben yine söyledim zaten.
Aa, bir sonrakidir belki. Kış. <laughs> Şu an çekiyorum. Güldüğün yerleri kesersin. <laughs>
Niye keseyim?
Hayır hayır, yani gülmediğin yeri kesip güldüğünü bırakırsın.
Bizim teras sezonu da açık.
Bunu saklamak ister misin?
Ne o? Neler yedik? Karadeniz Pastanesi'nde vlog çekiyorum. Recep, Simge, vlogumda bulunmak ister misiniz?
Şu an.
Recep pastasını taşıyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
<laughs>
Kutudan ne çıkacak heyecanla bekliyorum. Kutunda ne var?
Recep, bir şey söyleyeceğim. Sürpriz pastanın için ne düşünüyorsun? Büyük hissediyor musun?
Ben büyük hissediyorum.
Neli bu arada? Muzlu değil mi?
Muzlu.
<laughs> Muzlu değil mi?
En sevdiğim pasta. En sevdiğim pasta.
Neyse biraz da kendimi çekeyim ya. Hep başkalarını çekiyorum vloglarımda.
Yol biraz uzun sürdü bak ama geldim.
Vloglarımda hep sizler varsınız. Biraz da ben olayım.
Çekelim gel.
Gel birlikte çekilelim. Karadeniz Pastanesi'nden sakızlı kurabiye
Ferah ferah geldim ama.
Aa, güzeldi.
yedik.
Ayvalık'ın sakızlı kurabiyesi meşhur.
Güzel. Meşhur mu?
Evet, meşhur.
<laughs> Meşhurmuş. Bir yerde de bira içtik. Şimdi sahil restoran.
Evet.
Sahil restorana rakı balığa gidiyoruz. Şık şık giyindik böyle. <laughs> Çünkü Reco'nun doğum günü.
Ben de tamam dedim abi, tamam. Şimdi ama hediye almışsın Recep abi. Olacak işte. Ben almadım onu.
O ara kasadan geçiyor.
Bu arada
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adı yazılacak bir Paşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Arkadaşının yanına uğradı.
İster yolla, ister sev, ister zorla, ben böyle. <laughs> Uyuyakaldım. Aklımın iplerini saldım. O giderken planların peşinden kaçtım.
Salatalık olmasın ama. Hayır mecbur. Ona bol salatalık.
Ne dersin? Umarım beni affedersin.
Buzlar elle konuyor ama.
Ne dersin?
Ha, pardon burada varmış.
Belki de terk edip gidersin.
Ellerim tertemiz bu arada.
Gidemezsin. Gidemezsin. Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuşum diye. Kim görmüş ama kim elini öptü mü? Yüksek kaldırıp da güpe gündüz Melati almışım da sonra Alemdara gitmişim öyle mi? Onu da sonra anlatırım.
Haydi afiyet olsun. Ya ne kadar güzel bir ortam ya. İnanılmaz.
Babam geç bunları bir.
Nasıl gözüküyor?
Çok güzel.
Herkese günaydın. Ertesi gündeyiz. Ancak uyanabildik. Dün çok güzeldi, çok keyifliydi. Ayvalık'ta Brody Otel'de kalıyoruz. Böyle bizim değirmen manzaralı odamız. Bu değirmeni Koç içine çok güzel böyle müze haline getirmiş. Aynı zamanda orada böyle teras gibi bir kısmı var ve Türk kahvesi içebilirsiniz. Şahane Cunda ve Ayvalık manzarası karşısında. Şurada görmüş olduğunuz sarı binada yine Koç'un restorasyonunu yapmış olduk. Çok araba geçti, bir dakika. Eski bir kilise. Bu kilisenin içi yine müzeye çevriliyor ve tamamen yerleri camdan ve yürüyebiliyorsunuz. Biz oralara uğramayacağız ama gelince mutlaka uğramanızı öneririm. Biz bugün şimdi birazdan kahvaltımızı yaptık, sahile gidip birer dondurma yiyip İstanbul'a dönüyoruz.
Ola ki iki gece kalınacak olsa bir gece de böyle şeyde yemeli.
Avcı.
Avlının pizzacıda falan, evet.
Yolları yapın ya.
Ne? Batuş. Adam.
Masa var ya yani orada 10 bin lira bırakmıştır bu.
Yemekler bayağı iyi görünüyor. Alacağım ben.
Normal beyaz peynir de alalım.
Yolda vardı. Vardı da nereden çıkıyor onlar?
O taraftan işte.
Bu yaz orada şey. Aha. Buranın en lüks oteli. Belli. Orada da havuzu mavuzu böyle şey bir otel. Güzel bir otel bayağı.
Cunda Despot Evi. Tarihi bir özelliği var mıymış Barış Bey buranın?
Yunanistan'ın devlet olduğu gün Rum halkının sevinçten verdiği bağışlarla Yunan egemenliği altındaki doğum yeri olan Cunda'ya gelen din adamı Despot, 1862 yılında Despot Evi olarak bilinen binayı inşa ettirmiş. Daha sonra kaymakamlık binası, öksüzler evi, ilkokul ve birçok Yeşilçam'a konu olan Despot Evi'nin detaylı araştırmak isterseniz linki bırakıyorum.
Saltık'tan peynir aldım, yoğurt aldım. Yoğurdun şu anda koyun yoğurdunun tam zamanıymış. Koyun yoğurdu aldım. Bir de Saunaki diye bir peynirleri var. Düz de yenebiliyor ama böyle biraz çeçile benziyor düz yediğinizde. Tavada böyle şey gibi. Ne yedik biz geçen gün, yediğimiz peynir adı neydi?
Bilmiyorum.
Hayatım şeyde yedik ya, ısıttık.
Hellim hellim.
Hellime benziyor böyle tavada çevirdiğinizde. Çok güzel oluyor. Bir de sade beyaz peynir aldım. Şimdi Göbel'de bir kokoreççi var. Çok meşhur. Buranın adı neydi ya? Gizli Bahçe. Ama ne Gizli Bahçe? Dur bir dakika, bakıp tekrar çekeceğim videoyu.
İnanılmaz.
Normal Göbel Gizli Bahçe Kokoreç ismi. Çok güzel bir 2 saniyeliğine otobandan çıktık. Burada kokoreç ve et yiyeceğiz. Ayranımız açık ayran. Şahane. Yemeğimizi yedik. Şimdi otobana çıktık. Tekrar bağlandık. Bir kahve alıyor Batuş Starbucks'tan. Böyle bir mayıştık çünkü yoğurt vardı, açık ayran vardı falan derken hani uykumuz gelmedi de yani böyle bir mayıştık. Bir de yenilen şeyler çok yağlı olduğu için biraz böyle sanırım hazmetmek istedik. Yola devam ediyoruz herhalde. 18.45 gözüküyor varışımız. 2 saat var gibi gözüküyor. Böyle Ayvalık'tan çıkınca tabii keyifli oldu. Güzel bir yol oldu. Çok yorulduk ama birazcık dinlenmek istiyoruz. Leami suyu da çok merak ettik. Evet, günaydın, günaydın. Pazartesi başladık, pazartesi bitiriyoruz. Ofise geldim. Bugünden belki son birkaç görüntü de koyar ve bu vlogu sonlandırırım. Kurumsal hayatta çalışırken nasıl oluyor, bir haftam nasıl geçiyor, neden yetişemiyorum? Hepsini koymaya çalıştım. Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.